Bursa'nın en popüler mekanlarından birisi olan Pasto'dayız. Harika kurabiyeler, unlu mamuller, pastalar ve en önemlisi burada ekşi mayalı ekmekler var. Çok meşhur. Yurt dışına bile satıyorlarmış. İnsanlar gelip şehir dışından bile buradaki ekmekleri alıyorlarmış. İçerisi mis gibi kokuyor. Çok iştah açıcı bir ortam var.
Ekmeklerle
Sütlü tatlılar, kurabiyeler, pastalar, nefis ekşi mayalı ekmekler. Nedir burayı özel kılan, neler var?
Bizim en özel şeylerimiz ekmeklerimiz.
Evet, ekşi mayalı.
Ekşi mayalı ekmeklerimiz çok özel.
Hı hı.
Çok, eee, uzaklardan sırf ekşi mayalı ekmeklerimizi almak için buraya geliyorlar gelip.
Öyle mi?
Evet, şehir dışından çok çok misafirimiz var.
Mis gibi kokuyor. Heh.
Yurt dışına bile ekmek hazırlıyoruz.
Ya.
Evet, çünkü difrizde uzun süre saklanabiliyor bizim ekmeklerimiz.
Evet.
Çok uzun süre difrizde saklanabiliyor.
Bu kurabiyeler falan.
Kurabiyeler hepsi burada yapılıyor.
Süper kurabiyeler.
Hepsi kendi mamulümüz. Evet, kendi mamullerimiz.
Kendi mamulünüz burada yapılıyor.
Evet.
Ne kadar zamandır var bu mekan?
on yılı aşkın bir süredir var.
Ha, on yıldır var.
Evet.
Son zamanlarda mı popüler oldu ya da biz Bursalı olmadığımız için mi yeni fark ettik?
Belki evet, Bursalı olmadığınız için olabilir.
Evet. on senelik bir mekan. Ekşi mayalı ekmeklerinin yanı sıra harika tatlıları ve unlu mamulleri var. İnsan burada kafayı yer. Wow. Vay vay vay. Bursa'ya geldiğinizde buraya mutlaka uğramalısınız. Yıkıling.